Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çağatay. Bugün sizinle birlikte yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Bugün arkadaşlar, sizinle Counter Blox'ta, yani Sayaç Blocks Türkçe'ye çevrildiğinde Counter Blox, bugün hile yapacağız arkadaşlar. Aşağıdan ilk öncelikle like atıp abone olursanız sevinirim. Şimdi arkadaşlar size linkte atacağım iki şey var. Biri kod, diğeri ise Jjspoid. İlk önce arkadaşlar bu Jjspoid V5'i indirmeniz lazım. Yani versiyon 5. Versiyon 2 ya da versiyon 3, bunlar eskidi arkadaşlar Counter Blox olarak. Şimdi arkadaşlar öncelikle Counter Blox'a giriyoruz şöyle. Yani buna girince arkadaşlar kodu kullanıp oraya yapıştıracağız. Zaten oyun içinde otomatik olarak veriyor. Şöyle açalım. Açılıyor oyunumuz. Siz de o sırada arkadaşlar tam 5 saniyenizi ayırarak like atabilirsiniz. Abone olmazsanız bile like atın. Arkadaşlar bakın o kadar video yapıyoruz. Emek harcıyoruz ama siz like atmıyorsunuz. Yani tamam atmayabilirsiniz ama emeklerimin bir karşılığını verin. En fazla 10 like istiyorum. Yani en fazla. Neyse arkadaşlar, Counter Blox açılsın. Şu anda upgrade yapıyor. Hemen geliriz. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi oyunumuza girdik. Buradan Jjspoid versiyon 5'i açıyoruz arkadaşlar. Tabi bunun açılması biraz bazı bilgisayarlara göre geç açılabiliyor. Hatta benimkinde, benim bilgisayar iyi olduğu halde yine de geçiyor açılıyor. Şimdi arkadaşlar vereceğim kod bunda. Bunu açıyorsunuz arkadaşlar. Sonra buraya kapatalım. Bu aşağıda test var. Bunu alıyoruz. Buradakilerin hepsini kopyalıyoruz arkadaşlar. Sonra bunu açıyoruz. Buraya açıyoruz falan. Açık kalma. Masaüstünü yapmazsanız oyunda yaparsanız olmuyor. Buraya Loa geliyoruz. Buradakileri siliyoruz arkadaşlar. Full hepsini siliyoruz. Ve aldığımız şeyi execute yapıyoruz. Sonra masaüstünü biraz bekleyelim arkadaşlar. Şöyle bir yenileyelim. Şimdi oyunumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar H'ye bastığımızda görüyorsunuz. H tuşuna. Mesela şey yapacaktım ama adam öldürdüm. Neyse arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Aimbot var. SCP var yani Valek. Brink var. Load VP, Save VP ve Clear VP arkadaşlar. Işınlanma yeri. Yani K'ye basarsanız bir durduğunuz noktada spawn point yapıyorsunuz. L'ye basarsanız oraya gidiyorsunuz. Eğer orayı silmek isterseniz P'ye. Hemen hepsini göstereceğim. D arkadaşlar bomba kurulan yerlere gidiyoruz.
Hemen 8'e 8 7'de bakın şöyle açtım. Hileyi şu an 8'e bastım arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet, şu an bakın. Şu an J'ye basalım. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Şeyi açtım. Şimdi F'ye basınca da arkadaşlar aimbot açıyor. Şöyle. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hepsine gitti arkadaşlar. Hepsi GG. Daha arkadaşlar bunda hızlı olmanız lazım. Şöyle anamı satayım. Şuradan gidiyor. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Çok güzel bir hack. Yani ne delim, hack dediğimiz budur arkadaşlar. Normalde hack yapmak kötü bir şey yani. Ama yani şey yapmak isteyenler. Mesela dediğim gibi arkadaşlar şöyle H'yi açalım. K'ye basıyorum. Şu an bulunduğum noktadayım. Evet, şu an buraya spawn point yaptım. L'ye bastım ve buraya geldim. Görüyorsunuz. Ardı ardına böyle gidebiliyorsunuz. Böyle. Şöyle. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada birisi var. Evet, şu an şuraya gidelim. Bakın. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir hackimiz var. Ama tabi böyle olursak da uçuyoruz arkadaşlar. Bakın. Ebesinin mekana kadar gidiyoruz. Evet, şu an hemen stop. Tabi arkadaşlar şey yapmaktan abi sakin. Sakin koçum. Sakin koçum. Şöyle azıcık daha adam öldürelim. Görüyorsunuz. Oyun bitti arkadaşlar. Oyun, oyun. Oyun bitti. Arkadaşlar şöyle bakalım ne varmış. Evet, F2'ye basarsanız arkadaşlar paranız sınırsız oluyor. F2'ye bastım ve gördüğünüz gibi param sınırsız oldu. Şu an bakın. Bakın 10 kere bakın görüyorsunuz. 100 kere mini sniper aldım. Param bitmedi. Adamları zengin ettim abi. Bakın uçuyorum. Bak AWP ile noskop atacağım. Bak bak bak. Evet arkadaşlar, tabi böyle noskopla atamıyoruz ara sıra. Çünkü lagınız varsa arkadaşlar olmuyor. Lagsız olması lazım. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Hack'imiz böyleydi. Linkte hacklerimizin kodu ve şeyi var. Bugünlük bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.